Şu an çekeceğin acıyı tahmin ediyorum. Anneni ve babanı Kerem, babam öldürdü.
Bu fotoğraftaki çocuğu tanıyor musunuz?
Dünya gözüyle öpüp okşayamadığım torunum. Kerem.
Alice ölmemiş. Alice yaşıyormuş.
Alice'in emanetine gerekli sevgiyi gösteremediğim için gerçekten çok acı çektim Kerem. Ama babanın Tahsin Bey'in kesin talimatı vardı.
Ne yaptığını bilmiyorsun. O saat içinde çok şey saklıyor. Zamanında benim ve Şefik'in peşine düştükleri gibi şimdi tek hedef oldu. O odadaki iki kasayı Abdullah'a ver.
Abdullah Efendi.
Evet. Seni ve torunumu koruyabilecek tek kişi o. Gerçeği anlayana kadar olduğunu sandığın kişisin. Ve emin ol sandığından fazlasısın. Saat zaten en başından beri sana aitmiş. Aziz, gerçeği bul.
Ne olmuş arkadaşlar? Nasıl olmuş? Kim almış?
Yalçın Komiser diye bir adam. İşin enteresanı uluslararası aranan bir adamı bir mahallenin emniyetinin alması. Tam bir ironi yani Tahsin.
Küçük şeylerin önemsenmesi gerektiğini o komiser öğretti bana.
Karınca da küçük ama kendi ağırlığının 50 katını kaldırıyor. Bu senin ayağına dolanıp duran komiser değil mi?
Evet. Ama ilk defa çok iyi bir iş yaptı.
Senin peşinde olduğunu hesaba katmazsak.
Tahsin, ortalık fena karışacak.
Ya.
Bülent Bey ölseydi daha temiz olacaktı bu işler.
Ya. Eminim ölmeyi istemiştir.
Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar, siz ikinizden başka kimseye güvenmiyorum.
İyi yaparsın. Büyük patronun yakalanmasıyla birlikte kaçan kaçana Tahsin.
Ya. İş sadece buradakilerle bitse iyi.
Bir de öteki bağlantılar ortaya çıkarsa işte o zaman
Senin bir an evvel patronun boşluğunu doldurman lazım.
biliyorum. Merak etmeyin. Ortaya çıkmaya karar verdiği an ben hazırlığımı yaptım.
Yalnız bilmen gereken bir şey var Tahsin. Bugüne kadar Bülent Bey'in sağ kolu sendin. Şimdi ilk ulaşacakları isim de sen olacaksın. Hatırlatmadı deme bana.
Bülent Bey'in sağ kolu olduğuma göre birçok olaya da vakıfım demektir değil mi Ali? Beyler, beni bilen herkes benimle beraber.
Nasıl?
Satın aldım.
Tahsin yoksa ek kaynaklarımı kullandın. Tahsin yapmadım de.
Yaptım.
Bunu Aziz'in öğrenmemesi imkansız.
Evet.
Sen şimdi oğlunla karşı karşıya kalacaksın öyle mi? Aziz bunun hesabını sormadan durmaz Tahsin sana.
Evet.
Nasıl bu kadar rahatsın inanmıyorum sana.
Arkadaşlar, oğlumu korumam için oğlumu karşıma almam lazım. Başka çaresi yok. Onu, ailemi, bize güvenip bizimle işbirliği yapan arkadaşları başka türlü korumam mümkün değil.